Ölme lan şerefsiz! Çakır! Sen en büyük olacaksın. Olacağım. Olacağım.
Mehmet Çolak bizi Ruslara sattı. Bizde ihanetin tek cezası vardır.
Çakır hakkındaki kararınız ne?
Yükselecek. Bu kadar zaman geçti. Hala Polat Alemdar'a dair 3-5 satır istihbaratın dışında bir şey verebiliyor musunuz? Sadece bunun için bile Çakır'a İstanbul sefirliğini düşünmeden ver. Çakır'a İstanbul sefirliğini ver.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin.